Eğitim Merkezi'ne tekrar hoş geldiniz. Ben Turgut Özay. Şimdiki konuğumsa Hüseyin Mermerbaş. Brain Modify Eğitim Danışmanı kendisi. Hüseyin Bey merhaba, duyabiliyor musunuz beni?
Merhaba Turgut Bey.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ediyorum. Siz de iyi misiniz?
Sağ olun, ben de iyiyim hocam. E, Brain Modify, doğru mu söyledim hocam? E, nedir? Bizimle paylaşır mısınız?
Doğru telaffuz ediyorsunuz. Elbette. Öncelikle iyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun.
Ee, Brain Modify nedir? Aslında anaokulundan sekizinci sınıfa kadar olan çocuklarımızın e, zihinsel süreçlerinin alt basamakları olan algılama, mantıksal akıl yürütme, dikkat, eleştirel düşünme ve işlem becerisinde e, çocukların bu alanı hakimiyetlerini ölçüp bireysel olarak geliştirici uygulamalar sunan bir sistem. Biliyorsunuz ki e, geçtiğimiz hafta lise giriş sınavları gerçekleşti. E, bu sınavda artık ezbere dayalı sistemin dışında öğrencilerin grafik okuma, akıl yürütme, e, dikkat ve analiz tarafında e, öğrencilerden e, bu tarz soruları çözmeleri beklendi. E, tabii e, bu tarz becerilere sahip olamayan öğrenciler ne yazık ki bu tarz sorularda takılıp kaldı. Amacımız tabii ki e, bu sorular karşısında öğrencilerin başarılı olabilmesi adına bu becerileri geliştirmek. Yani e, da, buyurun.
Hocam peki e, araya giriyorum, özür dilerim, hemen soruma geçiyorum.
Buyurun.
E, bu tür bir eğitime ihtiyaç duyan öğrenciyi nasıl tespit edebiliyoruz biz?
Şöyle ki e, biz Brain Modify olarak e, dönem içerisinde her öğrenci için her sınıf düzeyinde beş genel test yapıyoruz. E, bu genel testlerimizde öğrencilerin bilişsel becerilerini ölçerek aslında yığınla materyal kullanımından kurtararak e, bir yapay zeka yardımıyla öğrenciye kişiselleştirilmiş bir alan sağlıyoruz. E, tabii e, bu bilişsel becerilere sahip olan öğrenciler e, aynı zamanda multidisipliner de bir bakış açısına sahip oluyor. E, direkt olarak da akademik başarılarını etkiliyor. E, bu genel testlerin sonucunda öğrenci her karnesinde aslında bu becerilerinin ne kadar geliştirildiğini takip ediyor.
Hocam anladığım kadarıyla aslında bu e, birazcık düşünme yapısını da güçlendiriyor genç kardeşlerimizin, evlatlarımızın gibi düşünüyorum ben. Peki bu hocam e, ya, dünyada bunun herhalde benzerleri vardır.
Kesinlikle.
Bu e, yurt dışı kaynaklı bir çalışma modeli mi yoksa yerli mi?
Aslında yurt dışı kaynaklı değil. E, iki bin on bir yılından bu yana aslında bu iş için biraz çaba gösteriyoruz. E, geçtiğimiz iki yıl önce e, piyasaya çıktık ve şu anda Türkiye'de yaklaşık yetmiş bin kullanıcıya sahibiz. Öğrencilerimiz e, yoğun bir şekilde uygulamalarımızdan faydalanıyorlar.
Tamam, umarım e, hakikaten Bu tür bir eğitime ihtiyaç duyan bütün evlatlarımız e, imkanlara sahip olurlar ki ülkemiz daha güzel günleri hep birlikte görebilsin.
İnşallah.
Hocam tek bir soru ve kısa bir cevap rica edeceğim sizden.
İnşallah.
Siz Türkiye'nin yedi bölgesini neredeyse dolaşıyorsunuz biliyorum ki.
Buyurun lütfen.
Oradaki kurumlarla temas ediyorsunuz, öğretmenlerle, öğrencilerle.
Evet. Evet.
Gelecekten, gençlerimizden umutlu musunuz?
Öğrencilerimiz şu anda tabii ki birazcık sosyal medyanın da içerisinde olduğundan kaynaklı bazen e, akademik olarak uzaklaşabiliyorlar. Ama e, gençlerimiz gerçekten çok akıllı ve zeki. E, bizim zamanımızdan çok daha farklılar. Teknolojinin içerisinde yetişiyorlar. E, bu cumartesi pazarda zaten e, Y K S sınavına girecekler. E, öğrencilere sadece son olarak şunu söyleyeceğim. Benim de öğrencilerim sınava girecekler. E, şunu hiçbir zaman unutmasınlar. Sınav başarısı hayat başarısı değildir. Onun için e, hayatta kendilerine ne katabilirlerse o kadar başarılı olacaklar. E, kendilerine buradan e, sonsuz başarılar diliyorum.
Harika, teşekkürler Hüseyin Mermerbaş, Brain Modify Eğitim Danışmanı. Çok teşekkür ediyorum. Eğitim Merkezi'nin bu haftalık sonuna geldik.
Ben teşekkür ediyorum.